Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumunu sunarız. 18 Ocak Cumartesi merkezde parçalı bulutlu, ilçelerimizde ise çok bulutlu hava beklenirken en düşük sıcaklık Derinkuyu'da, en yüksek sıcaklık ise Avanos ve Gülşehir'de görülecektir. Nevşehir en düşük -6, en yüksek 0. Acıgöl en düşük -6, en yüksek 0. Avanos en düşük -5, en yüksek 3. Derinkuyu en düşük -9, en yüksek 0. Gülşehir en düşük -5, en yüksek 3. Hacı Bektaş en düşük -4, en yüksek 0. Kozaklı en düşük 4, en yüksek 1. Ürgüp en düşük -7, en yüksek 2.